Merhaba arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Aslında bu ilk videom, kanalımın tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım. Arkadaşlar, ben ne çekeceksin diye soracak olursanız ben oyun ve de bilgilendirme videoları çekebilirim. Yani bir sıkıntı olmazsa. Yani çekeceğim videolar bayağı bir Minecraft çekerim. League of Legends çekerim. Elsword çekerim. YouTubers Life çekerim. Farming Simulator 2015 çekerim. Yani bir sürü oyun var arkadaşlar. Bunlardan birisini çekerim yani. Yani videolarda arkadaşlarım da olabilir. Skype'tan beraber konuşarak oynayabiliriz. Veya tek konuşurlar, ben oynarım. Böyle arkadaşlar. Bu benim kanalımın ilk videosu oldu arkadaşlar şu anda. Kanalıma yükleyeceğim. Bu kadar arkadaşlar, yani başka ne diyeyim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.